Günaydın! Arkadaşlar yeni uyandım. <coughs> Hastayım. Şimdi eşim dostum beni yastayım sanıyor. Hastayım hiç kimse bil. Çok kötüyüm. Ee, normalde tişörtsüz yattım. RTÜK YouTube'da var mı bilmiyorum ama hemen ilk bulduğum tişörtü giyindim ve geldim. Yüzümü bile yıkamadım daha. Oğlum hiç ben gibi değilim ya. Saçı sakalı da çok soruyorsunuz. Hepsini anlatacağım bu videoda. Evin dağınıklığı için öncelikli olarak özür dilerim. Şimdi hemen anlatıyorum. Saçım sakalım neden böyle? Arkadaşlar ben yakında yayınlanacak bir platform dizisinde oynuyorum. İsmi Vicdansız. Ekin Koç ve Ayça Ayşin Turan'ın başrollerini oynadığı çok güzel bir iş oluyor. Benim için de müthiş bir okul, müthiş bir tecrübe her şeyden önce. Orada oynadığım karakterde biraz daha böyle böyle bir karakter. Biraz daha bir silik bir tip. O yüzden saçı sakalı kestirmiyorlar bana. Böyle kaldım. Ama on yedisinde bitiyor. Telefonum çalıyor. Ne oluyor lan? Efendim anne.
yirmi üç dakika sonra oradayız gözüküyor canım.
Tamam.
Bir tur çamaşır ayarla, at makineye yıkansın. Bir tur bir turdur.
Tamam.
Hadi at, gelene kadar anca yıkanır, asarız onu da.
Tamam.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Az önce annemle telefon konuşmama şahit oldunuz. Neredeyse otuz yaşında biri olarak annem evimi temizlemeye geliyor. Bir de bundan telif yemeyelim ya. Ya şimdi şöyle, e, ben bayağıdır açık mutfak çekemiyorum. Bunun sebepleri var. Canım istemiyor. <laughs> Yok tabii ki öyle değil. Yani böyle tam bir yıl boyunca biliyorsunuz o kadar aslında işin gücün arasında çok güzel hareketler, skeç yaz, turneye git, çekimini yap. Bir günün bile tam yani yirmi dört saatin bile olmuyordu gerçekten. Ona rağmen yirmi beş bölüm açık mutfak yaptık. Yaptık diyorum çünkü hah, yaptık yani. Hep beraber yaptık. O yüzden çok rahat anlatabiliyorum size. Dertleşiyorum aslında şu anda. Yani böyle tam reklamlandırılabilir olmuştu. Aslında daha böyle hani kazanç olmaya yaklaşan bir olaydı. Ve birden işte ülkede ekonomik durumlar, siyasi durumlar sürekli değişti. Konuşamıyorum. Her neyse. Çok hastayım ya. Şimdi bu vlogda neler izleyeceksiniz? Annem temizliğe geliyor. Çamaşırları yıkayacak. Kahvaltı falan yaparız onunla. Çok iyi tost yapacağımı söyledim ama kaşarlı sucuk da getiriyor. Ben yıkık bir hayat mı yaşıyorum anlamadım ki. Annem ve ablam gelecek. Yulaf gelecek. Köpüş. Açık mutfağın son bölümünde böyle şu kadar bir köpek vardı. O artık bu kadar büyüdü. O açık mutfağı o kadardır atmıyormuşuz ki. Köpek bile izleyince kendini şoka girdi. Ondan sonra spora gidecektim. Spor hocam Birkan. Canım Kardeşim hastalanmış. Bir öğrencisinden hastalık bulaşmış. Kim hiçbir fikrim yok. Batuhan Kuru'ya da selamlar buradan. Vücut yaptırttılar bana bile. Onun da ayrıca vlogları gelir. Yani bilmiyorum, böyle günlük vloglara başlayayım diyorum. Belki bugün bir padel tenis oynama olayı olabilir. Padel tenis ne diyenleriniz var. Umarım bir gün bu cehaleti yenersiniz. Arkadaşlar normal tenisin daha küçük sahası, etrafı kapalı, sağa sola vurdurabildiğin hali yani. Umarım bu cehaleti bir gün yenebilirim. Neyse, böyle günlük vloglar çekeyim diyorum. Açık mutfak gelene kadar en azından. Yazın zaten insanlar tatilde orada burada şurada köye gitti, kuzenlerim geldi, şunlar oldu bunlar oldu, yurt dışındayım tatlım ya falan. E açık mutfak gelene kadar en azından böyle vloglarla hasretimizi dindirebiliriz diye düşünüyorum. Bunlar da çok izleneceğini sanmıyorum ama en azından eğleniriz diye düşünüyorum. Top sakalımla yeni barıştım. Bu sebepten çok uzun zamandır sosyal medyada yoktum. Ki sosyal medyayı biraz aktif kullanan insanlar beni anlayacaktır. Kullanan insanlar. O an nereye gitti ya sondaki? Şaka şaka. Sosyal medyayı biraz daha aktif kullanan insanlar anlayacaktır. Bu böyle çok enteresan bir şey arkadaşlar. Yani bir şey paylaşıyorsun ya mesela. Akşam bir şey daha paylaşabilirsin. Ertesi gün hemen bir şey daha paylaşabilirsin. Ama bir noktada bir şey paylaşamıyorsun ya, işte bu siyasi sebepler olur. Ekonomik sebepler olur. Durumları normalleştirmemek adına paylaşamadığın her süre aslında seni paslandırıyor ve sosyal medyanın o yapay gerçekliğinden uzaklaşmış oluyorsun. O yüzden her şey sana çok fake geliyor. Böyle şeyler yaşıyorum. Ama aşacağız. Sosyal medyaya yeni gelmedik. Geri geldik. Bilmeyenler için çamaşır makinem burada. Ben de şu olayı yaklaşık on bir aydır bu evde yaşıyorum. Herhalde dört kere falan yaptım. Çamaşır yıkamak dünyanın en kötü şeyi. Çünkü mesela bulaşık yıkayabiliyor. Yani bulaşığı yıkadın, elde koydun. Hadi elde yıkamadın, çok bulaşık çıktı. Tek başına değilsin, arkadaşların geldi. Makineye dizdin, attın bir tane tablet, başlattın, çalıştın. Açtın kapağını, dizmene bile gerek yok. Oradan aldın, kullandın. Bunlar yapılabiliyor bence. Fakat çamaşır öyle değil. Yani temizlik de mesela basit. Makineyi kullandın, süpürdün, bir şey döküldü, pıt, sildin, yalandan bir toz aldın. Bunlar olur. Abi çamaşır ne ya? Çamaşır makinesi için mi yaşayacağım ben? Ç- kirlileri kirliye at, kirlidekileri makineye koy, yıkansın, yıkananları as. Sonra asılanlar askıda duruyor kendi kendine. Kirlidekileri kirliye at, yıka, yıkadıklarını asacaksın. E oğlum askı dolu. Ne oldu? Kurumasını bekleyeceksin. Hadi ya. Al askıda kurusun. Kuruduklarını katla, katlanmayanları ütüle. Üt. Lan oğlum ne, ne olduk ya? Bir tişört giyeceğiz abicim. No, kim lan bu? Tişörtleri bize satan kim abicim? Birkaç yıl önce yaprakla geziyordu insanlar. Hiç ben zannetmiyorum ya bu yaprağı da ütülememişim ya. Of falan. Ne kötü bir kamera açısı ya. Unuttuk mu lan YouTube'u? Of. Aa, dökülmesin. Dökülmesin. Bütün kirli çamaşırlarım döküldü. <laughs> Yaptığımız şaka yok. Çok sıcak ya. Önce beyazları yıkayayım dedim. Sonra dedim ki satranç mı oynuyoruz? Niye önce beyazlar başlar gibi yaklaştım olaya. Siyahları yıkadım. Ya yıkamadım da annemler de gelecek şimdi, kızacak bana ya. Öf.
Arkadaşlar şimdi siyahları attım ama lacivertler var. Biraz daha açık renkler var. Şöyle bir Farbschumsch falan gibi böyle bir, bir şey kullanıyorum. Almanca bir şeyler yazıyor. Bu çamaşır yıkarken renkler birbirine karışmasın diye kullanılan bir mendilmiş. İnanılmaz işe yarıyor. Ev hanımları dikkatle dinlesin burayı. <laughs> Yani bundan kullandırtıyorum. Bilmiyorum niye böyle bir reklam yaptım ama hashtag mecburen işbirliği. Aa, şimdi neyi nereye döküyorduk? Yumuşatıcıyı bir yere, diğer şeyi bir yere. Sola mıydı? Sağ mı? Neydi lan böyle? Konsantre bir şey. Bu solaydı herhalde. Bunun içinde anne aranmaz herhalde. Oğlum çok kararsız ya, bozulmaz. İkisini de birbirine döküyor işte zaten. Ya mide de karışıyor hepsi. Öyle düşün. Kapattık. Mix dedik. Sıcaklık otuz derece dedik. Ne oluyor şu an? Başlayacağım mı? Başladı. Varız bu işte. Varız. Bu arada iyi kilo vermemiş miyim? Yani çok kilo verdim. Şimdi ufak ufak kilo almaya başlayacağım. Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Bu arada benim uğurumdur arkadaşlar. Minik Koray Avcı. Bunu Hear Me Out Cake'ten hatırlayanlarınız vardır. Hala benimle. Tornavida'dan kısa bir Koray Avcı. Anne neredesiniz anne, hadi. Açım. Anne! Kargo geldi, ne acaba? Zar zor kadraj buluyorum ki şey olmasın, böyle dağınıklık çıkmasın diye. Bu arada bunu da Hakan abim yollamış. Teşekkür ederim. Şimdi reklam olmasın diye açmıyorum ama zaten paylaşırım bunu. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Selamun aleyküm. Ay yulaf, ne yapıyorsun lan aşkım, ne yapıyorsun lan? Aa, aa, Sinan. Anne ne güzel çıkıyor ha böyle.
Aa, teşekkür ederim sana.
Aa, küseller küseli bir kız daha. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Sana kahvaltıya geldik.
Bizim ailenin kızları.
Bu da en küçüğü.
Anne bu ne kadar büyüdü. Oğlum yulaf. Yulaf. Bu arada gelen kolilerin içinden şöyle bir şey çıktı. Gel lan buraya. Yenmez bu, yenmez. Eşek sıpası ya. Gel. Gel buraya gel. Gel. Otur. Pati ver. Eşek sıpası, ağzında da anne orkidenin yaprağı var. Yenmez, her şey yenmez. Evet, Hakan abimiz. Aa, çok güzel bir hediye. Teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Benim şimdi göstereceğim size. Zaten koleksiyonum var. Gittiğim yerlerden topluyorum. Onun dışında bir de böyle bir kutu içinde termos olduğunu düşündüğüm. Açalım mı bunu da? Nerede anne açtığın şey? Galiba başardım ha. Bir gel bakayım şunu bir pırtlat.
Ne alaka?
Hediye açıyoruz ama açamıyoruz.
Bu hediyeler için Volkswagen Ticari Araç <laughs> ekibine teşekkür ederiz. Galiba ben bu koliyi yırtacağım. Açıyorum. Aa, çok güzel. Termos, I D bazlı bardak ve normal termos. Volkswagen Ticari Araç ailesinin değerli üyesi. I D Buzz modelimiz için belirlenen ruhu geçmişten, enerjisi gelecekten mottosuyla gerçek. Çok teşekkür ederiz. Mecburen reklam bu arada ama hediyedir yani. İşbirliği değil. Bunlar da bu arada bu koliler ne diye düşüneceksiniz. Bunlar muhtemelen Hilmi'nin, de Arif'in, Atakan'ın, Evliya'nın. Ben de onlara götürürüm. Bence böyle güzel oldu. Size anlatayım mı? Hadi bunu gelin. Dur fişini takayım. Arkadaşlar bunu Porsche Müzesi'nden aldım. Stuttgart'tan. Hilmi ile beraber gitmiştik hatırlarsınız. Bundan dokuz yüz on bir tane üretilmiş. Aracın modeli zaten dokuz yüz on bir. E, dokuz yüz on bir tane üretilmiş. Bu beş yüz otuz üçüncü. Bu çok kıymetli bir parça. E, bunların hepsi yine aynı yerden almıştım. Bunu çocukken ben, yani lisedeyken babam Porsche Müzesi'nden almıştı. Hatta aynı arabaların önünde aynı fotoğraflarımız var. Çok tatlı bence. Bunlar eskiden gelme hediyeler. Bunu da öyle almıştım ben, eskiden almıştım. Bu da Porsche Müzesi. Ee, bunlar ben çocukken babamla beraber yaptığımız bildiğin maket. Hep bütün parçalarını kendimiz yapmıştık. Zaten çoğu düşmüş, şey yapmış falan. Babam görmesin. Bunlar yine çocukluktan topladığım şeyler. Şu da Porsche Müzesi'ydi. Bu da çok kıymetlidir benim için çocukken. Bu bayağı B M W Müzesi'nden almıştı babam. İş için sürekli Almanya'ya gittiği dönemler. Ya bununla başladı bizim araba toplama olayımız. Bunun mesela bagajı falan açılıyor ve böyle kadife falan, yani müthiş kaliteli tatlı bir şey. Onun dışında şu var. Bunu da lisedeki kız arkadaşım hediye etmişti bana. Benim hayalim Scirocco'ya binmekti. Gerçekleştiremedik ama olsun. Böyle güzel bir garajım oldu. Şimdi garajımın minik küçük bir parçası var bak burada. Şimdi diyeceksiniz ki bitti mi? Bitmedi. Aslan Motors galerisi <laughs> var burada. Baksanıza aşırı tatlı ya. Şöyle bir galeri sahibiyim. Sadece muskar. <laughs> Yulaf. Bu kanala abone olun de. Yulaf. Bu kanala abone olun. Like atın. Allah aşkına salatalık mı kesiyorum ya? Bebek gibi ya, çok komik. Şişt, buraya gel. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Otur. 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 Pati ver. Aferin, al bakalım şimdi. Diyet yaptım arkadaşlar. Çok uzun süre çok büyük diyet yaptım. Şu tost bana var ya, kebap yani. Hiç uzamadı ya kaşarı. Ya malzemeden mi çaldın yani?
Malzemesi boldu. Tost bekledi. O yüzden içinde dondu.
Tamam. Köpek her şeyi yemek istiyor ya.
Ah.
Mal herhalde. Ne oluyor ya? Ömür Gedik arıyor. Alo, vallahi mal demek istemedim. Bal dedim, bal.
Bak şimdi. Asla yemiyor.
Yine yemedi.
Kokla ha. Otur. Pati ver. Çak. <laughs>
Aferin.
Ezgi şunun iç kısmından vereyim mi şeysiz, acısız?
Yumurta mı vereceksin?
Bana.
Ezgi'ye.
Ha bak köpeğe sandım. Babam kızıyor ya mesela. Babama mesela diyorum ki alo baba ne yapıyorsun, köpek ne yapıyor diyorum. Ne köpeği ya diyor. Diyorum ki işte yulaf. Ha kızımı diyorsun diyor. Hayır diyorum ya, kızın demiyorum. Kızın ablam değil mi işte? O, o da var diyor. Yulaf da var diyor. Hiçbir yere varmayan bir hikaye oldu ya bu. Allah senden razı olsun.
Eyvallah canım, teşekkür ediyorum. Ölmek üzereyim şu anda, bayılacağım.
Ay Allah korusun. Şunlar çöp mü? Ben atayım mı?
Onlar çöp, arkadaki çöp. Ev çöp evi olmuş canım.
Tamam ben çöpleri atıyorum. Of her şeyi de ben yapıyorum ya. Başka bir sokak kedisi geldi. Yulaf bak kedi var.
İşi yapan ben, yemeği yiyen babası. Bu nasıl adalet?
Tamam anladım, senin şeyini anladım.
Ya işi yapana su. <laughs> Afiyet olsun. İnsanların içinde bundan sonra şunu söyleme. Emre'nin evine gidiyorum, bana sadece su veriyor.
Bundan sonra şöyle diyeceğim. Emre'nin evine gidiyorum, bana sadece su ve yanında bir şey veriyor.
Ha yanında bir şey değil. Bir buçuk porsiyon döner söyledim. Bu daha bir evlat olarak ne yapayım? Pilav üstü ha.
İki buçuk su.
Yemin ediyorum gerilim var ya. Şu bak nasıl bakıyor. Otur. Pati. Çak. Aferin sana. Gel buraya. Otur. <laughs> Şu tatlılığa bak ya. Şu tatlılığa bak ya. Şu
<laughs> Bu şakayı da yapmaz olmuyor.
Arkadaşlar biz bu arada sevgili dostum, can dostum Efe Karanfil'le beraber bugün padel oynayacaktık. Paddle tenis. Ama hiçbir yerde ya ben paddle diyorum, Hikolar padel diyor.
Pedal, pedal değil mi doğrusu?
Ya oğlum cahille cahil gibi konuşacaksın <laughs> diyormuş değil mi? Birazdan Hiko'ya kardeşim falan. Neyse sonra padelde yer bulamadık. Kortların hepsi doluydu. Biz de masa tenisi oynamaya karar <laughs> verdik.
Hızlı bir geçiş.
Yani aynen öyle. Masa tenisi de doluysa düz bir masa bulup sohbet edeceğiz herhalde.
O kadar.
Efe yakıştın lan bu arabaya. İyisin.
Sağ ol. Masa tenisçiyiz.
Masa tenisçiyiz.
Benim babam da masa tenisçiydi bu arada.
Çok iyi. Babana da selam söylemek ister misin?
Selamlar buradan ona da. altmış dört altmış beş sezonu Türk milli takımı masa tenisi.
<laughs> altmış dört sezonu mu? <laughs>
Babam yetmiş beşli bu arada.
Gidelim bir masa tenisi oynayalım. Beni yenebileceğini iddia ediyor. Ee, mümkün değil. Sen şeyi tanır mısın? Melek Hu.
Ne?
Arigatou gozaimasu. Ha.
Ben melek.
Kardeşim rica etsem polisi arar mısın? Soyuluyorum.
Ben gözlüklü olmama tam anlamlandıramadım ama.
Sen şey değil misin? Severek ayrılanlar. Erhan Güler Yüz'e de selamlar.
Aynı grubun yeni solisti.
O da altmış dört altmış beş sezonunda iyi bir masa tenisçidir bu arada.
Bravo.
En son tam orada Bediran Soral'ı yendim. Tatile yolladım.
Beni yenemez.
Şu an tatilde Alaçatı'da, dönünce oynayacağız diye sözleştik.
Beni yenemez.
Bakacağız. Delikanlı gibi finalde kaç kaç olduğunu söyleyeceğiz ama, tamam mı?
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Oğlum sen niye normal tenis gibi oynuyorsun?
Estetik.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bak şu servisi herkes atamaz. Ben de atamıyorum. <laughs>
Yorumlarda buluşalım, hangimiz daha iyi oynuyoruz?
Ah! Maç başlıyor. bir sıfır. Oo, bir bir. Ah! üç iki öndesin. <laughs> Federersel. <laughs> Federersel dalga kıran. on bir dokuz.
Evet.
on iki şer. Müthiş sayı.
Güzel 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 güzel, çok iyi sayı. on yedi on altı. Oo, yirmi beş mi yirmi mi? yirmi bir mi?
yirmi bir, yirmi bir.
Oh!
Of. Tebrik ederim kardeşim.
Devam oğlum, daha ne?
Tebrik et lan adamı.
Tebrik ederim.
İnanılmaz.
Aa, yirmi on sekiz. Aa, yirmi bir on sekiz.
Açım. Ben şimdi hamburger yiyeceğim. Sen diyette misin?
Evet.
Eski günler. Kardeşim insanlar bana sürekli soruyor. Efe kilo verdi mi? Efe'nin sporsal durumu nasıl?
Daha değil, daha değil.
Nasıl daha değil oğlum?
Daha değil.
Bayağı süzüldün.
Az daha var.
Bir yalan bir kol sık bize. Bu eşin mi? İyisin iyi. Maşallah. Buradan Batuhan Kuru ve Birkan Akdereli'ye ne söylemek istersin?
Devs değiştirir diyoruz.
O ne? Yumruk ne? <laughs> Video kaydını kapatmayacağım. Utan birazcık.
Ben şuradayım.
Hikmet Cem Kıran. Morez ailesine selam söylemek ister misin?
Ben mi?
Yok kanki sen değil. Pink, pink yazıyor da burada ona kadar.
Ha yani.
<laughs> Sen ama iyi gözüküyorsun onları vururken, hiçbir işe yaramayan. <laughs> Yani sadece şöyle çekersem iyi. Dersen bir dahakine öyle şey yapalım.
dokuz sekiz on sekiz oldu.
Abi dokuz sekiz ben neyim dokuz dokuz oldu.
Kapat kanki, izleyelim. Hocam açıklar mısın?
VAR'a gidildi, Emre dokuz sekiz önde.
He? Ben haklıyım, buyurun.
Kaç kaç?
on bire dokuz bende. on dört on. İkon bu sayı senin için.
Evet. Eyvallah be.
Of.
on dört iki.
İyi akşamlar. Oyuncu bölmek istemiyorum ama ışıkları sadece kapatacağım.
Nasıl göreceğiz?
Güzel soru.
Gel otur istiyorsan.
Olur isterim.
Gel gel.
<laughs>
on beş iki. Güzel. on yedi sekiz skor.
Bir hırslı değil.
yirmi bir dokuz ve günün kazananı
Yo, Allah çarpsın kabul etmiyorum. Yemin ederim kabul etmiyorum.
Seni, seni gösteriyorum. Günün, günün kazananı.
Ha?
Oğlum benim Türkçe gitti. Konnichiwa. <laughs> Bir vlogun daha sonuna geldik. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle vloglar hoşunuza giderse, bu arada bugün hiçbir şey yapmadık ama bunun daha e, ünlü konuklusu. <laughs> En azından daha kısmen eğlencelisi. Evde temizlik olmayanı, masa tenisi yerine normal tenisler oynadığımız, padeller pedallar oynadığımız, bol atraksiyonlu e, daha güzel vloglar çekebiliriz. Sizin desteğinizle. Sizi çok seviyorum. YouTube'u boşladım, farkındayım. Ama unutmayın, biz yeni gelmedik, geri geldik. Çok pahalı bu kamera, dur ya. <laughs>